<chuckles>
İnanılmaz bir şakaydı. Teşekkür ederim bu şakadan dolayı ben kendi adıma.
Job'dan iyidir ya.
Job'dan iyiydi o kesin. Arkadaşlar size ekran paylaşımı yaptım.
Hah.
Videonun da linklerini pıttırdım. Şöyle bir günlük Wordle dozumuzu da bir alalım. Ondan sonra gidelim uzak diyarlara, ormanlara, şeylere. Söz verdim bak, kısa rele yapacağım dedim. Kısa rele yaptım chat farkındaysanız. O zaman günün kelimesi. Rabia'cığım görüşürük.
Yarış.
Merhaba. Yarış.
Merhaba.
Bak işte geldin kötü geldin. Böyle bir giriş var mı ama yani?
Yakışmadı.
Orman.
Yakışmadı.
Olmaz.
Redif.
Bir dakika çok hızlı girdin Koray.
Çok edebi girdi ya.
Ama redif.
Bir romantizm var bunun.
Sesin de yine uzaktan geliyor zaten.
Ben uzaktaydım. Şu an nasıldır?
Redif'tir.
Uzanıyordum.
Oha. E tamam o zaman R sonda eder.
Hımm. A yok, U yok.
Yok eder olur mu? Bir şey. Bir şey eder. Ne der?
Ha, keder gibi.
Heder. Heder olmak.
Keder.
Keder olabilir.
Heder, heder. İkisi de olur. Heder.
Heder, heder miymiş ya? Yok artık.
Keder ne ki ya?
Heder olmak ne?
Heder olmak işte yani.
O da değilmiş.
Beder.
Heder.
Heder o zaman.
Peder, peder.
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 Pederden önce hederi denememiz bize.
<chuckles>
Hakikaten bence bize yazar bu. Okay, my European best friend here. What we gonna do?
A!
Ah.
Hımm. A! Sword olsun.
Sword. Alright, alright, alright. Yapacağın. Aa, lafım
O!
Korktum bir an.
geri. Lafım geri. Güzel.
A Beard?
Ne yapalım? Weird.
Weird olmaz, W yok, W yok.
W yok.
W yok mu?
A, W yok. A!
Yok mu?
Doğru.
Third.
Mantıklı.
Kesinlikle chatten görmedim.
Evet. <chuckles>
A!
Come on man. Come on man. Çok kolay ha. Bunu da bilirsin yani.
E.
Tacikistan.
Alo alo.
Tacikistan yazıyor. Tacikistan.
Alo, alo.
Tacik.
Ne?
Ya bu duyarcı Sir Yusuf gerçekten bu arada ghostluyor ya. Ben bir kere daha çünkü böyle yakalamıştım duyarcı Sir Yusuf'u. Ghostluyorsun. Ya da Berkay modunu açıyorsun.
Şeylere sadık ol.
<laughs> Bilmiyorum.
<chuckles> Berkay Modo.
İkisi de aynı şey oluyor. Berkay modon. Tamam peki bunu da bil o zaman. Hadi bunu da bil.
Hadi bil.
Hadi.
Hadi.
Hadi bunu da bil hadi.
Hadi.
Hadi tek at.
Hadi. Ben buna
Salla.
Hadi.
Moldova.
Hadi. Tamam.
Kıbrıs.
Çok kolay ya Kıbrıs geldi.
Cyprus.
<chuckles>
Bunu saymam. Bunu doğru bilsem bu sayılmaz. Cyprus. Tamam.
Cyprus.
Doğru bildi kesin ghostluyor.
Game Dalın.
Gamet. Ne oluyor ya? Git buradan ya.
Katılıyorum komutuma.
Aaa, Shadow
Dodo. Shadow Warrior.
Assassin's Creed.
Warrior?
Evet, Shadow Warrior.
2 mi 1 mi bu?
Arkadaşlar ama onu da bilmeyecekseniz oynamayın.
1-1.
Shadow Warrior abi. Hey, skip dedim.
2 değil bu. Skip değil.
Skip dedin.
Skip değil.
Ama bunu ben sayılmaz bu. Yanlış bastım. Onu oraya çok koymuşlar abi.
Oho Alp.
Oraya koyulmayacak bir şey yani. Shadow Warrior.
Yakışmıyor.
1 bu.
1 mi 2 mi? 1 değil mi bu?
Bir abicim bir ya.
2
Sakin ol ya. Guess the game.
Game.
Call of Duty.
Aa, eski
Şey CS
Counter bu arada bu.
CS'lerden biri gibi duruyor. Evet, eski CS'lerden biri.
ya 1.6 ya Source.
Dust bu.
Tamam abi. Counter.
Bence bir altın Dust'ı.
Counter Strike.
Bence Source ya.
Bence Counter Strike'da ne çıkıyor?
O nasıldı şimdi?
Source bu.
Bence Source ya.
Şu dördünde Source bu arada.
Source'u dene o zaman.
Wow.
Let's go.
Dust 2 burası.
Çok hızlı oldu.
Diğer fotoğraflara baksana. Diğer fotoğraflara baksana.
Diğer
Diğer videolar açabiliyormuşum. Orijinal platform PC.
Aztek mi? <laughs>
Ah, shooter.
Az lan. Aslında gerçi farklı map'ler
Agam be.
Dust bak
koymuşlar.
Dust burası abi.
şurası bak. Şu sol üst Dust.
Dust 2. Tam olarak şu değil mi?
Aynen aynen. İlk fotoğraf orası.
Şu yukarısı.
O Dust 1 ya. Bura Dust.
Aynen.
<clears throat> Dust 2 değil mi bu?
Dust 2 pardon.
Dust 2 oğlum.
Dust 2, Dust 2 orası Dust 2.
2-2 evet.
Dust 2 Dust 2.
Devam ediyorum.
B side'ı.
Bendense bir waffle geldi. Bu S bir kere buranın değil. Onu görmüş olduk. Bu S buranın ben.
Bleed.
En sağ Daisy.
E E orası E E.
Neresi E E?
En üst.
Bleed. En sağda
Diğeri de
Bleed.
Daisy.
2 E ile değil mi Bleed?
E'nin yerine de E.
Doğru.
Hı hı, Bleed aynen.
Evet.
Tamam.
Daisy. En sağ.
Aynen Daisy.
Daisy.
Ama bak işte burada çok swap harcıyoruz. Böyle yapmamalıyız bence.
Ama onu başka yapmanın yolu.
Bleed, Daisy. Şuradan gitsek Basic olabilir burası.
Evet.
Ama ha, olur.
Olamaz olamaz. Aa, olabilir. O şeyi görmedim.
Hmm.
Şimdi bu iki tane Y bir kere burada. CY olamayacağına göre Y, tam Y'nin yeri burası. Bu belli. <clears throat>
Ha, SA ortası yukarıdan aşağı.
Coil Coily?
Essay.
Aynen.
Aynen. SA Coily o zaman en alt.
Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Orası da
Sushi.
Sushi. Bir yıldız ama ha, köylü.
Öyle ne demek?
Coily çekingen demek.
Aa, köylü. Ha.
Ha.
Yok, çekingen demek coyly.
Mantıklıydı bence.
Köylü.
Benimkisi daha mantıklı. Gel kabul et.
<chuckles> Tamamdır.
Covidal. Allah'ım ne olur siyah beyaz film gelmesin. Bu yaz Avşa'ya gelmedim Fenol.
Oo.
Şey Ted.
Ha, evet.
Ayı Teddy.
Evet.
Ayı Teddy. Ted mi?
Sadece Ted diye biliyorum ismini.
Evet.
Nice. Bak işte böyle filmler gelsin. Burada Forrest Gump yazanların hepsi doğru.
Posterdim.
Biliyorsunuz ki Forrest Gump bizim kutsalımızdır. O her zaman doğrudur ama doğrusu Ted yani. Devam ediyorum.
Posterdim.
Posterdal'a devam ediyorum.
Yeşil kıyafet giymiş, sarı pantolonlu olan birisini görüyorum.
Evet, çok da düz duruyor gibi. Minecraft karakteri gibi.
Çok düz duruyor gibi.
Bence çaydanlığa dönecek gibi.
Yok.
Yok değilmiş.
Ne çaydan?
Elf.
Efe.
Elf, elf,
Elf.
Elf, elf.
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 elf, elf bir şey elf.
Sadece elf.
Direkt elf.
Tek elf.
Düzelf.
Ha.
Teşekkür ederim. Düz elf.
Özel don.
Ne?
Şey, parola.
Düzelf doğru mu dedi?
<chuckles>
<laughs> Düzelf.
Arkadaşlar bakın bu kadar kişi burada yanlış yapmamızın mümkünatı yok. Ve ben o kutsal soruyu soruyorum. Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın muhteşem tatlı botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir kod yazabilir misiniz? Hep sayı, hep sayı nereye kadar? Birazcık da yazı yazalım.
Kod mu, kod mu yoksa kod mu?
İşte kim nasıl anlıyorsa.
Hadi bakalım.
Ben kot olarak demiştim. T ile pantolon, jean.
Sadece bir kişi yazdı kod diye.
Herkes kode yazan var, kod yazan var. Ulan nasıl yani kod ya? T ile arkadaşlar. D ile mi söyledim ben? Kod mu dedim?
Ben Call of Duty'nin kısaltması kod olarak anladım.
Kod, kod. Arkadaşlar Call of Duty.
O zaman hazır mısınız?
Yes sir.
Hazırız.
Hazırsanız kapat ve başla. İri gövdeli bir hayvan. Sakın alp demeyin.
Ayı.
Teşekkür ederim.
Ay ay çok çok
Yani hiç aklımıza gelmemişti ama.
Sakın, sakın. Ayı. Eskiden tercüme-i hal denilen yaşam öyküsü. Belgesel.
Biyografi.
<laughs> Belgesel mi? Yaşam öyküsü.
Basketbolda rakibe yüklenip aniden geri çekilerek... Ya jump shot da bu ne?
Cemşat.
Cem Shot. Bu
Jump shot böyle mi?
Sen şeyi gördün mü?
gelmişti bir kere daha.
Evet.
Fenerbahçe Beko'ya gelen yeni oyuncuyu gördün mü?
Görmedim kim?
Kostas mıydı?
Şey, Kostas Antetokounmpo.
Suluka.
Antetokounmpo.
Ah! Ne diyorsun?
Hmm.
Düzen...
Hayır hayır o değil o değil. Dördüncü, üçüncü ya da dördüncü kardeşi.
Kardeşi.
Tam susun fark et. Oğlum biliyoruz herhalde yani Antetokounmpo. Düzenli aralıklarla ve sürekli belirli aralıklarla yanıp sönen fener çakar.
Çakar.
Odaklanalım. 19. yüzyılda kullanılmaya başlanan tuşlu yazı makinesi daktilo.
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 Emek sonucu ortaya konan ürün, yapıt, eser.
Eser.
Elektrik sıva birimi. Fars. <laughs> Ne bu?
Yok. Neydi bu ya?
Ben hiç doğurdum.
Faraday falan o tarz bir şey olması lazım.
Farad, Farad evet Farad, Farad.
Faraday ne? Fahrat.
Farhat. Hayır hayır Farhat Farhat Farhat.
Fahrat değil Farad, Farad.
H'siz.
Farhat.
Sonradan verilecek bir ceza ile korkutma, yıldırma, tehdit.
Gözdağı.
Mantıklı.
Birleşik mi?
Bileşik.
Çok güzel el yazısı yazan sanatçı.
Hattat.
Hattat.
Tat tat.
Hattat.
Bir konu...
E, benim mikrofonum müthiş ya.
Evet abi. Bir konuda birinin inanmasını sağlama,
Tüh abi ya.
İkna.
inandırma, kandırma.
İkna.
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 Cam veya seramikten yapılmış kulplu büyük bardak.
Kupa.
Kupa.
Va
Şişkinlik yaptığı ile bilinen süt şekeri.
Laktoz.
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 Yapılan iyiliğe karşı gönül borcu olan kişi.
Meczup.
Yok.
Hayır.
Yapılan iyiliğe karşı gönül borcu olan kişi minnet.
Minnettar.
Minnet.
Minnettar. Minnet. Tar bence.
Manidar mı?
Minnettar.
Minnettar ya.
Kişi diyor ya.
Minnettar.
Ha,
Deneyimsiz, doğal, saf, sade, kimse ya da kişilik, naif.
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 Natural.
Naif.
Uygun bulma, tasdik, icazet, izin.
Onay.
Çok kolay bunlar. Onay.
Çok kolay.
Yıpratmak, eskitmek, hırpalamak, zedelemek. Örselemek.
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 Kimi örtülerin veya çamaşırların kenarına makineyle yapılan bir tür süs. Piko.
Pe oh, evet.
Kola mıydı bu?
Ben böyle hatırlıyorum ama bir tık bekleyeceğim chat'i.
Hımm.
Yapıştır.
Bir mal veya paranın belirli bir süre içinde emek verilmeksizin sağladığı gelir. Rant.
Rant. Rant.
Vücutta kalbin bulunduğu tarafta olan sağ karşıtı.
Sol.
Yetki ve sorumluluğu olan, boş ver abi.
Ha, kalbi niye karıştırıyorsun araya?
Yetki ve sorumluluğu olan yöneten kimse.
Sinirlendim.
Şef.
Şaklaban.
Şarlatan Tugay iyice.
Oo.
<chuckles> Şef ya.
Yo, ben şeye, yapımcılara dedim onu.
Tel. Türlü metallerden yapılmış kopmaya karşı bir direnç gösteren ince uzun nesne.
Tel.
Türk müziğinde ana makamlar... Ay.
Uşşak mıydı bu neydi?
Evet, uşak.
Bir şey var.
Şeyle
Bunun bir şeyi vardı ama.
Şok.
Can Erdem 1. yılında hoş geldin.
Ş'yle uşak.
Uşak. İdrarın dışarıya atılmasını sağlayan ve idrar torbasından sonraki idrar yol.
Bunu da
Üretra.
Üret
karıştırmıştık.
Ürete.
miydi, üretra mı?
Üretra.
Üretra.
Üretra mı?
Evet, evet.
Banka ve bunun gibi kurum ve kuruluşlarda para alınıp verilen yer.
İnsan oraya niye isim verir ki ya? Nasıl
Vezne.
Vezne.
insanlar bunlar?
Abi biyoloji ya.
Enerji <laughs> ve ısı ortaya çıkaran yanıcı madde.
Yakıt.
Yanıcı madde.
Yakıt.
Çiçek açan çoban yıldızı Venüs.
Zemzem.
Zemzem.
Oğlum çok iyi gittik be. Bugün kolay bir gündü.
Çiçekler.
Zühre.
Zülfikar mı bu ne?
Zühre.
Çok kolay.
Arkadaşlar cevap anahtarına bakmama gerek bile yok.
Çok iyi.
Çünkü zaten cevap anahtarı gibi yaptık. Uzun zamandır yapmadım. Küslüğümü bu ekiple beraber götüreceğini düşündüğüm, ilk seferde tek seferde yapacağımız yarışma olan bilgi yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Zamanı mı geldi?
Düğün eskortu mu? Bir düğüne katılanların oluşturduğu konvoya düğün eskortu denir abi.
<chuckles> Bence de.
Düğün alayıymış.
Düğün alayı derler.
<laughs>
Ne eskortu,
Benim için
Saçma soru.
ne yapıyorsun?
böyleydi ama. Teşekkür ederim. Güzel bir testi. Benim için bitmiştir. Sağ olun.
Abi o şey değil ya ben.
Biraz daha ara verelim yani.
<chuckles>
Ama neyse ki sayılmaz.
Türkiye, Irak, İran ve Afganistan arasında oluşturulan destek ve
Sadabat.
Sadabat.
Bakın sorular bitmeden. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi bir tür kış sporudur?
Kış
Reklam.
Kayaklı koşu abi.
Ayaklı koşu da artık daha.
Ayaklı koşu, evet.
Yani daha açık ne kadar olabilirdi ki? Piksel 9. ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler sana da.
Kaç piksel?
Kaç piksel? 8. Araç ile yardım çantasında gerekli olan malzemenin miktarını etkileyen aşağıdakilerden hangisidir?
Sürücünün isteği.
<chuckles>
Sürücünün isteği değildir herhalde.
Şimdi aracın
Aracın
Taşınan yolcu sayısı.
büyük ama
büyüklüğü ya da yolcu sayısı.
Bence de.
Taşınan yolcu sayısı.
abi taşınan yolcu sayısı hep değişebilir ama
Ama
Evet ya, bence
aracın
Taşınan
maksimuma göre bence alır.
aracın büyüklüğü.
büyüklüğüne göre hesaplamak daha mı mantıklı? Bilemedim şimdi.
Bence yolcu sayısı.
Aracın büyüklüğüyle taşınan yolcu
Taşınan yolcu sayısı. Aracın büyüklüğü diye bir kavram ruhsatta yok çünkü.
Bence de.
Hı.
Tanımıyor.
Er Ryan'ı Kurtarmak adlı filmin baş karakteri kimdir? Brad Pitt.
Hayır.
Berkay Yaşlı.
Hayır, Er Ryan, Tom
Tom Tom Hanks.
Hayır, Hanks abi.
Hanks, Hanks.
Hanks, Hanks.
Tom Hanks.
Güzel, güzel.
Brad Pitt yok.
Aferin.
Matt Damon,
Tom Cruise arkadaşlar.
Tom Hanks.
Ryan Miller'da
Tom Hanks mi?
Tom Cruise.
Hanks, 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 Hanks.
Hanks Hanks Hanks.
Tom Cruise de olabilir de tabii kameraya boyu yetişmemiş olabilir, görmedim.
Aşağıdaki Hollywood yıldızlarından hangisi Latin kökenli değildir abi? Jennifer Lopez elendi. Jennifer Lopez direkt Latin kökenliydi. Salma Hayek o da Latin.
Mesela Madonna değildir.
Mariah Carey'i bilmiyorum.
Madonna değil.
Madonna'ya bastım o zaman.
Madonna.
Madonna değil.
Evet.
Türkiye'nin hangi bölgesi en fazla sayıda komşu ülke sınırına sahiptir?
Bunu sormuşlardı ya.
Şimdi Karadeniz deniz aşırı sayılıyor mu?
Hayır. Doğu
Hayır,
Yok oğlum.
Anadolu.
sayılmıyor.
Bence bir kere Karadeniz elendi de Güneydoğu Anadolu bence.
Ete değecek. Ay, sınır sınıra değecek. Ya Güneydoğu Anadolu ya Doğu Anadolu zaten canım.
Doğu Anadolu ya.
Marmara da değil.
Güneydoğu'da 3 tane var ki. 3 ya da 2 tane var.
O da doğru.
Doğu'da
O zaman Doğu'ya
Doğru.
daha fazla var.
bastım. Doğru. Wimbledon ne? Tenis turnuvası tarihinde şampiyon olan tek siyahi erkek tenisçi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere Michael Chang olamaz. Bu bir siyahi erkek tenisçi ismi gibi hissedemedim. Nedense bilmiyorum. Pat Cash,
Stan Smith dedi.
Keş tam şey gibi değil mi?
Arthur Ashe.
Bence Arthur Ashe'le Pat Cash zaten kandırmaca soyad.
Evet, Ashe, Cash,
Pat Cash çok kötü geliyor ya.
Aa,
Arthur Ashe.
Eş geldi çok.
Arthur Ashe.
Ashe.
Ashe mi geldi? Tamam.
Arthur Ashe mi geldi?
Arthur olan.
Eş
Evet.
Hı.
Arthur Eş.
Genel kültür, genel bilgi, fizik en sevdiğim. Bir yapının temel kazıklarını çakmak için kullanılan ağır iş aracına ne ad verilir?
Wimbledon'da seyretmiyoruz. Ben bunu biliyorum.
Şahmerdan. Söyle abi.
İşte o.
Greyder Şahmerdan mı?
Ama Şahmerdan mı Şahmeran mı?
Yani biliyorum dedin.
İşte o. <chuckles> O kadar da D harfinin farkını bilmiyorum.
O kadarını.
Şahmerdan'dır herhâlde.
Şahmerdan mı, Şahmeran mı? Sağ abiye yazar.
Şahmer'e kadar aynı.
Sağ abiye yazar.
Greyder değil. Takozlak olabilir mi acaba lan?
Sağ ol abi, Şahmerdan'mış. Sen kazandın.
Tamam.
Afrodit Rana hoş geldin.
Şahmerdan.
İkinci Dünya Savaşı'nda savaş sonu stratejilerinin belirlendiği Yalta Konferansı'nın gerçekleştiği Yalta şehri günümüzde hangi ülke sınırları içerisindedir?
Şahmeran yılan zaten.
Yalta
Ukrayna, Kırım'da da.
Bu Rusya ya da Ukrayna bence.
Ukrayna'ydı galiba.
Rusya ya da Ukrayna.
Kırım'da ama muhtemelen Ukrayna'ya bağlıdır.
Bir dakika şimdi dur.
Yalta Ukrayna'da ya.
Yalta Karadeniz'e şey var. Ukrayna ama şu anda Rusya ama eski Ukrayna, yeni
Ukrayna Ukrayna.
Ukrayna resmi olarak Ukrayna.
Kırım'da çünkü.
Kırım'da evet.
Günümüzde diyor ya Ukrayna bence ya.
Şu an Kırım mı Rusya mı?
Ukrayna o zaman. Ukrayna daha o savaş bitip
Evet.
Okey.
Devam edelim.
toprak
Ben bilirime bastım çünkü hayvanlar alemi ve genel bilgi geliyor arkadaşlar.
Çünkü Sevastopol'de.
Hangisi kalkan balığının ya...
Al buyur. Balık ismi. En
Ha.
Bak yaprak çok uyduruk olmaz.
sevdiğim soru.
Piçuta bu Gürcü hamsisine deniyordu.
Belli olmaz. Belli olmaz.
Parpa Vonos. Vonos abi vatoz gibi.
Hepsi de çok güzel. Abi hep böyle
Kalkan da vatoza benziyor. Ama vatoz da değil, küçük vatoz olsa vanos.
Peki niye bu kadar P ile başlayan soru var?
Yaprak da denebilir.
Arpa.
Kalkanın şeklini düşün Alp.
Tamam.
Yaprak denebilir yani küçüğüne.
Abi rastgele Pichuta ise Parpa'ysa niye onlar?
Bence ikisinden biri.
Ya hepsi olabilir yani bence yaprağı
Halk
Diğerleri çok yakın geldi.
elemeyiz.
Parpa'ya basıyorum. Hissettim. Chatimden gördüm, hissettim. Parpa. Wow.
Helal be.
Let's go.
Fare Bibi.
Chat kalkan yiyor be.
Evet abi, çetelerle.
Chat'e bak be. Chat kalkan yiyor.
Abi kalkanı yemiyor, küçüğünü yiyor işte. Fare Bibi 7. ayında 7 ay ne ara oldu ya. Neyse aracı bırakalım, bakalım kaç trilyon bana kalbim. Kaç kitlyon. Sana bir 17 ile başlayalım Fare Bibi, yani bir açılışımız olsun, taze olsun, 17 olsun. 11. soru. Sol ayağım Allah. Filmiyle Oscar kazanan 2002'de Martin Scorsese'nin New York Çeteleri Gang of New York filminde de izlediğimiz Beyaz Perde'nin son Mohikanı kimdir?
Ha, güzel film. Kim?
David Hemmings. Emin değilim bu arada.
Liam Neeson muydu?
Lime
Yani My Left Foot'la Oscar kazanmış 2002'de.
Liam Neeson herhâlde.
O zaman Leonardo DiCaprio olamaz.
İki kişiden Day Lewis geldi ama.
Liam Neeson diye.
Day Lewis değil miydi ya bu?
Day-Lewis.
Dave Lewis miymiş olabilir.
Daniel mi?
Day Lewis diye hatırlıyorum. Bas. Doğru hatırlıyorum.
Arkadaşlar 12. sorudayız. Tarih 84 puan, buyurun. Fatih Sultan Mehmet'in karısı Cem Sultan'ın annesinin adı nedir?
Bilmiyorum.
Ben o aile işine girmem.
Hürrem Sultan değil mi işte ya?
Hayır hayır.
Ha, o Kanuni'nin
Süleyman. Ha o Süleyman, o Süleyman, o Süleyman.
Ailenin işine girmem.
Çiçek Hatun muydu?
galiba Çiçek'ti. Ben
Ben bilmiyorum direkt. Sıfır.
emin değilim ama Çiçek diye hatırlıyorum.
Şimdi Cem Sultan'ın annesi orada kritik bir cümle.
Mihrişah vardı dizide.
<laughs> Dizide.
O Mihriban değil mi?
Hayır yani.
Öyle bir şey.
50
Mihriban mı?
Mihriban mıydı?
basayım mı? %50 basayım mı?
Bence
Ben
Mihrişah değil miydi?
Çiçeğe bas ya.
Çiçek diye hatırlıyorum da.
Çiçeğe bastım.
İki kişi birden
Arkadaşlar 13. soru coğrafya 84. Bir gün fazlası olan yıla ne adına? Kerata ne? Kerata dediğin başka bir şey.
Çekecek.
Çekecek o. Bir gün fazlası olan yıl.
Başka bir şey değil midir ya?
Kebise, kesire,
artık yıl değil mi ya?
Kesire ya da
kavas.
Art,
Kavas çok alakasız kalmış orada ya.
kebise diye hatırlıyorum onu. Havas.
Yoksa artık yönetim.
artık yıl değil miydi ya?
Kesire herhâlde kesir bölmeden kesire diyorum ben.
İşte ben de o kadar kolaya kaçmazlar diyorum. Kebise diyorum abi.
Bence kebise ne ama ya?
Kebise.
Bilemedim.
Peki abi
Ben kesireye
Ya
%50 basayım mı abi?
ama chat ne diyor? Üç yani atıyorum şu an.
Kebise ya.
ben
Bence ikisi kalır
Bas abi.
bilmiyorum.
ama.
Bence %50 bas.
Hadi bas.
İkisinden birini alsın. Kebise kesire.
Kebise.
Kebise.
Kebiseymiş ikisi de.
Ben dedim sağ abi, ben dedim.
Kavas değildir. Kavas çok saçma.
Arkadaşlar 14. ABD'li yazar Ernest Hemingway hangi kitabıyla 1953 yılında Pulitzer ödülü almaya hak kazanmıştır? Size bir şey söyleyeyim mi?
Banu abla.
Hadi ortalığı karıştıralım. Halko'yu basayım son soruya, bir tek biz kalalım.
Hepsi bunların mı?
He.
Yo, bunu biliriz ya.
Tamam.
Hepsi Çanlar Kimin İçin Çalıyor?
Abi
Silahlara veda değil.
Bilemedim ya, boş ver.
The Old Man and the Sea onun kitabı.
Silahlara Veda da olabilir ya.
Ama hepsi onun kitapları bunlar.
Halko'yu bas bas.
Halko'yu basıyorum.
Evet, hepsi onun kitabı.
Son soruya gidelim ya. İhtiyar Adam ve Deniz gel.
Bak.
Hazır mısınız chat?
Ben bilirdik bunu da.
Son soru mu?
Evet abi. Son soru, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ben bilirim de.
Bak chat bir toplan. Bir beni duyanlar bir chat'e bir bir yazsın bir.
Genel kültür bir de.
Bir birler bir yazılsın. Genel kültür.
Yani genel kültür net bizde.
Genel kültür. Son soru. Hiçbir joker yok.
A!
İbo'da bebere diyor ki ya abonelik hediye etmiş. Hazır mıyız?
Chat hep söylemiş ama ihtiyar adam ve deniz diye.
Biliyorum abi ama ben olayları kızıştırmak istedim. Hazırsan boom.
Tamam, hazırım. Çok konsantre.
Dünya Öğretmenler Günü her yıl hangi tarihte kullanılır?
24 Kasım.
24 Kasım.
Dünya karıştırmayın. Türkiye ile Türkiye'ninki
Dünya.
Türkiye'de 24 Kasım'da,
farklı.
Kesin tuzak soru.
dünyada 15 Eylül olamaz abi. 15 Eylül doğum günüm. Elendi.
Banu, Dünya Öğretmenler Günü hangi tarih?
Kesin tuzak soru.
5 Ekim.
Ama Sadullah abi bütün jokerlerimizi bitirmiştik.
5?
5 Ekim.
5 Ekim.
5 Ekim.
5 Ekim.
Ya.
Nasıl ama şey?
Ama Sadullah abi hani bitirmiştik ama jokerimizi.
Tamam, ben kendi özel jokerimi kullandım.
Ağam mı? <chuckles> Sandın.
Bu da seyirciye sorma abi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Halka değil de.
Neden 5 Ekim?
Efendim?
Telefonla aradı.
Ha, bilmiyorum.
Ve neden 5 Ekimse biz niye globalden ayrı 24'ünde yapıyoruz?
Çünkü
Niye yapmayalım?
Söyleyeyim mi? Siyasi bir durumu.
ya
Bazı öğretmenler şey yapmıyor.
Ha doğru. 5 Ekim kutlamıyor.
Kutlamıyor mesela. 5 Ekim istiyor. 5 Ekim'i kutluyor. Kenan Evren'in koyduğu şey, gün olduğu için haz etmeyenler var.
ya
Resmen kendi özel jokerini kullandı Sadullah abi. Ben hala oradayım ya.
<chuckles>
Şey için 24 Kasım belirlenmiş. Mustafa Kemal Atatürk'ün başöğretmen sıfatını resmen aldığı günmüş.
Normalde yani globalde hiç öyle bir şey yok. Globalde hep 5'indeymiş yani.
Evet. 19 ama
Tabii, tabii.
Ha.
Ama belki globalde o zaman ya çünkü bu günler, yani bilmiyorum ama 80'lerden 90 80-90'lar arası çok böyle günler coştu yani. Eskiden böyle biz gün mün bilmezdik yani.
Bu da 81'den itibaren kutlanmaya başlamış zaten.
Lacagorn çete gelmiş
Evet.
Kaçtan?
yazıyor. Grandmothers is sleeping.
81.
Hımm, işte evet.
Grandmothers wake up. We are going to play Fall Guys. Şimdi ne Fall Guys? Ay Fall Guys beni andı.
Fall Guys
<unintelligible>
Forest.
o değildir.